Selamünaleyküm. Bu videoda hafifinden böyle az hafifinden bir aksiyon yaşayacağız. Şanlı asker daim muzaffer. Hayır. Şimdi gel yapma bunu. Osman Gazi. Sıkıntı yok. Osman Gazi ise iyidir, iyidir. Olsun daim muzaffer. Kusura bakma, kusura bakma. Vallahi kusura bakma ya. Ya Rabbim sen beni affet. Şuradan biri sıkıyor ama.
Bu yarayı kurmuşlar düğün alayı.
Hayır, özür dilerim. Gel sen gracias.
Kurmuşlar düğün alayı. Hele sor bu zalıma, kimden almış bu sevdayı.